Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz arkadaşlar.
She has no clue that her
Gördüğünüz gibi ben daha oyuna yeni girdim ve şurada, bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Gol olduya girelim hemen.
Started dressing bright. Looked like a unicorn, but we was all onto something. This is what we rooted for.
Hadi bakalım. Arkadaşlar sizce atacak mıyız, atmayacak mıyız? Bence atacağız. Gol atacağız. O arkadaşlar nasyonel şey geldi. Didier Drogba gol oldu. Rota ödülü geldi arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyiyiz. Hemen oyun planına girelim. Arkadaşlar şurada hemen otomatik seç. yirmi sekiz üç, yirmi sekiz üç. Arkadaşlar şurada hemen ilk bir arkadaşlar şurada görevlerde şam, kampanyaya girelim. Oyuna giriş yap. Hemen antrenman programı geldi. Arkadaşlar mağazada bir şey yok. Arkadaşlar ben mağazaya bakıyorum, hiçbir şey, hiçbir zaman bir şey çıkmıyor yani, böyle hep öyle kalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi geldi. Çok iyi. Sözleşme, iki tane sözleşme. Özel oyuncu listesi. Girelim. Ücretsiz. Hemen şunu yapalım. Hadi bitti. Goretzka arkadaşlar güzeldir. Güzel adam. Arkadaşlar bu arada e-futbol oynuyorsanız hatırlatayım. E-futbolun iki bin yirmi beşi çıkmış arkadaşlar. Bilin diye so şey söyledim yani. Çıktı. Şuradan. Arkadaşlar önce Drogba gelmedi. Neden? Arkadaşlar bu arada iki maç yapacağız. Hemen şöyle otomatik seç istatistiğe göre iki bin sekiz altı oldu. Arkadaşlar Y Z, Y Z'ye karşı. Hemen şurada European Clubs, yani Avrupa kulüpleri.
Arkadaşlar kaptırdık topu. Arkadaşlar verdik arkası. Koş koş. Vurduk ve arkadaşlar giriyordu. Ama girmedi. Korner. İnşallah kornerden girer. Hemen ortaya açtık. Ve Goretzka ve gol. Gol sevinci kaydı. Arkadaşlar Neymar, aferin Neymar. At Draco, yok Draco değil lan, adı neydi? Goretzka. Arkadaşlar Ronaldo çok iyi vurdu ama bir tık daha alttan gitseydi doksana girecekti. Depar diyelim. Depar, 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 depar. Bir şöyle. Ey hayır, yanlışlıkla şuta bastım ya. Hayır olamaz. Rapas verecek. Ne yaptın Neymar be? Ee, hadi hadi bakalım. Hadi Mbappe, koş Mbappe, koş Mbappe. Foden, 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 Foden. Foden alamadım. Gavi, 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 Gavi. Gavi aldı. Attı arapası. O da alamadı. Gol! Arkadaşlar Neymar. Arkadaşlar iki maç yapacaktık değil mi? Tam unuttum da pardon. Rafa Valverde. Pas.
Gol değil. Arkadaşlar değil. Ama çok güzel vurdum. Arkadaşlar Gavi, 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 Gavi. Vur Gavi. Gavi çok iyi. Adamsın Gavi. Neymar. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Ver hadi pası Neymar. Koş Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo geç. Ver pasla. Osaka, Osaka, Osaka. Neymar Junior, Neymar, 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 Neymar. Aldın topu Neymar. Vur Neymar. Neymar sen ne yapıyorsun be? Neymar kanka. Ne yapıyorsun? Hiç o, hiç iyi oynamıyor arkadaşlar. Ben video çekmediğimde de çok kötü oynuyordu yani. Hala kötü oynuyor. Hiç değişiklik yok. Gelişme yok. Hemen hemen hemen. Gol! Neymar. Neymar arkadaşlar sadece şutları iyi. Arkadaşlar videoyu biraz durduracağım şu an. Birazcık arkadaşlar geldim. Hmm. Arkadaşlar neden şey yaptım? Ee, beklettim sizi. Çünkü arkadaşlar şey oldu, yemek yedim ondan.
There will be three minutes added time.
Gol! Arkadaşlar beş tane gol attık onlara. Ve maç bitti arkadaşlar. Öbür maça geçelim hemen. Hemen arkadaşlar geçtik öbür maça. Aa, öbür maçı dediğim arkadaşlar hani devre arası.
Ay Osako çok vurdu arkadaşlar. Çok abarttı. Arkadaşlar çok kötü yaptım orada. Ronaldo. Uy arkadaşlar pasa ve şu gole gelin arkadaşlar. Böyle bir şey var mı acaba ya? Çok iyiydi. Müthiş.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Arkadaşlar odaya şu an kardeşim geldi. Ondan şu anda birazcık ses çıkabilir. Onun için pardon, özür dilerim. Arkadaşlar Osako! Hayır! Direğe çarptı, kaleciye çarptı, geri dışarı çıktı. Böyle bir şey yok. Hayır ya.
Substitution for Fenerbahce, number eighteen. Coming on to replace him is number twenty-nine, Messi.
Kafa! Ve arkadaşlar Ronaldo gol atamadı. Hmm. Arkadaşlar Messi, Messi, Messi! Ama dışarı gitti arkadaşlar. Arkadaşlar taç.
Substitution for Fenerbahce, number eleven, Cristiano Ronaldo. Number seven, Mbappe. Coming on the field, number ten, number twenty-nine.
Bradley Barcola! Arkadaşlar bir bakın şuna bir. Ve gol!
Ve Neymar Junior nasıl girmedi o gol? Böyle hayır. Arkadaşlar on tane gol at atsak şaka mı? Lionel Messi! Arkadaşlar sekiz, iki gol, iki gol arkadaşlar. iki gol istiyorum. iki gol. Arkadaşlar iki gol istiyorsanız abone olun ve like atın. Yoruma çok gerek yok arkadaşlar. Ne, ne yaptı arkadaşlar Pedro Porro? Verdi Mara'yı. Ora pas. Koş. Barcola. Ve gol değil. Hayır. O girseydi çok iyi olacaktı arkadaşlar ya. Hayır.
Substitution in progress.
Demek ki arkadaşlar abone oluyordunuz ama olmadınız. Olun, dokuzda atalım arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. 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 Ne yaptık? doksan dakika doksan arkadaşlar. Demek ki abone olmamışsınız.
Six added minutes has been indicated. Substitutions taking place.
Messi artı altı verdi adam. Hakem bizimle arkadaşlar. Hakem bizi tutuyor. Ve ama bitti arkadaşlar. Arkadaşlar gol. sekiz gol attık. Çok iyiyiz. Arkadaşlar Valverde'yi ilk önce bu oyuncuların hepsini yapayım. Hı? Arkadaşlar şu olsun.
beş yüz dört puan geldi arkadaşlar. Görevlerden Kampanyadan hmm, iki bin çünkü. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar ikinci maçımızı hemen yapalım. Hadi arkadaşlar bir maç olsun ya. Şu an arkadaşlar bir yere gideceğim de onun için geç kalıyorum. Arkadaşlar bakın. Özür dilerim. Pardon ama şu an bir maç yapmak zorundayım arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir maç yaptık. Videomuz bu kadar oldu. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmanıza o kadar gerek yok arkadaşlar. Abone ve like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar onun için görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.